Yoksulluğu yoksullukta eşitlemekten başka yaptığınız hiçbir şey yok. Benim kendi seçim bölgemde Zonguldak'ta geçtiğimiz Kasım ayında Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Aracılığı Vakfı'yla aracılığıyla ihtiyaç sahibi vatandaşlara bu gördüğünüz çuvallarla ücretsiz kömür dağıtımı yapıldı. Biz gittik bu kömür torbalarını inceledik. Torbalarda taş, toprak, toz ne ararsanız var ancak kömür yok. Çuvallardan çıkardığım taşlar maalesef. Vatandaşlara bunları dağıtıyorsunuz. Biz bunu yaparken siz bir yerlerde bir yandan şu kadar insana şu kadar yardım yaptık diye sayılarla övünüyorsunuz. Kemerlerinizi biraz daha sıkın diyerek yaptığınız bu tür yardımlarla resmen dalga geçiyorsunuz. Vatandaş ekmek bulamasın, taş yesin, çorba bulamasın, taş kaynatsın, kömür olmayınca da taşla ısınsın. Milletimiz taşı sıksa suyunu çıkarır ama inanın artık değil taşı, kemerini bile sıkacak gücü, hali kalmadı.